Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan. Bugün Fethiye'deyiz. Fethiye'de toplamda üç tane pazarımız bulunuyor bu çarşı tarafında. Bunlardan bir tanesi bugün buradayız. Cuma pazarındayız. Köylü pazarı, yani salı günleri bir pazarımız var aynı yerde. Ve aynı şekilde cuma günü bir pazarımız var. O da köylü tarlalarında yetişenleri getiriyorlar. Bizler de soframıza alıyoruz. Onun dışında bir de Patlangıç tarafında bir cumartesi pazarı bulunuyor. Orayı da size gezdiririm ama orası küçük bir pazar, burası büyük bir pazar ve köylülerin e, ürettiği e, meyve, meyveler, sebzeler gerçekten çok güzel. E, o yüzden bugün buraya gezelim istedim. Kusura bakmayın, güneş gözlüğü takıyorum çünkü çok güneş var. Nisan ayında olmamıza rağmen. Şimdi birlikte pazarı gezelim, röportaj yapalım. Ben de bilmediğim meyveleri tanıtayım size. Ee, hem görmüş olursunuz. Hadi birlikte gidelim. Kolay gelsin.
Gel abam gel, kabak verelim. Çekme de kabak verelim.
Evet. İşte uğrayacağım. Bakın arkadaşlar, böyle köy tavuğu bile bulunuyor. Gerçekten çok güzel. Tam köylü pazarı. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi bir girişinden ben girdim ama asıl ana merkezi ileride. Burada baklasından tutun da tüm e, peynir çeşitleri de var. Bakın burada bir sabun yapılmış. Çok güzel bir sabun. Kabaklarımız var. Köy yufkamız var. Hepsi çeşitli. Papatyaları görüyorsunuz değil mi? Pazarın fiyatı gayet uygun. Görüyorsunuz zaten. Bakın Ayşe Kadın şu an bir tek pahalı çünkü yeni çıkış olduğu için pahalı. Onun dışında genel olarak pazarımız uygun. Market fiyatlarına göre gerçekten uygun. Hemen kenarında bakın, pazarın kenarında böyle bir akarsuyu bulunuyor burada. Görüyorsunuz hemen pazarın yanında. Bu pazara gelmek bile bir şahane oluyor. <laughs> Çünkü gerçekten ortam çok güzel. En çok tavuklarda gözüm kaldı. Kolay gelsin.
Kolay gelsin ablacığım.
Sağ ol bacım.
Ürünler nereden?
Malımız e, Bağlaç,
Bağlı Ağaç. Fethiye'ye bağlı.
Kadıköy, Hacı Osmanlar.
Kadıköy'den.
Yani hepsi karışık abacım.
Tamam. Çok güzel.
Her yerden var Bağlaç olduğumuz için.
Ellerine sağlık. Ellerinize sağlık. Çok güzel yetiştirmişsiniz.
Sağ ol.
Tam tarla ürünleri.
Evet tarla bacım.
Kolay gelsin ablacığım.
Sağ ol ablam.
Hepsi bahçeden arkadaşlar. Gerçekten bakar mısınız balın güzelliğine? Pazarın tam ana girişindeyiz. Geldik. Normalde ana girişi burası. Biz demin şu kısmı gezdik. Köylü pazarının oldu. Yine aynı şekilde köylü pazarı buradan buraya kadar devam ediyor ve bu şekilde devam ediyor. Kapalı alanında bulunuyor. Pazarımızda sadece sebze bulunmuyor. Sebze, meyve, aynı zamanda zeytinyağı, e, tavuklara atılan yemlerden bulunuyor. Fındık bulunuyor. Sabunlarımız demiştik, taşlarımız demiştik. Bakın, çörek otu. Ablacığım bu nedir tam olarak? Sabun değil mi?
Yağ sabunu.
Zeytinyağı sabunu. Özel sen mi yapıyorsun?
Kendim yapıyorum.
Kendi, bu nedir? Bu da kilmiş arkadaşlar. Maske kiliymiş. Bu nereden abla?
Abone yüz kilo, yüz otuz kilometre yayla tarafında bir dağın eteğinde.
Yay, yayladan. Ay ne kadar güzel ya. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Çok güzel şeyler getiriyorsunuz. Bakın arkadaşlar, Fethiye'ye geldiğinizde mutlaka bu sabunlardan, zeytinyağlı sabun. Bu sivilceleri de çok iyi gelir. Mutlaka alın. Burada da killer var. Çörek otu var. Kolay gelsin ablacığım. Buralıyız artık ablacığım. <laughs> Siz nerelisiniz? Nerelisiniz? Esenköy'desiniz. Oo, çok güzel. Yakınmışız. Yakınız. Esenköy buraya çok yakın. Bakın ablamız da tabii ürünler Esenköy'den değil herhalde.
Aa, kendi ürünüm. Hepsi kendimin.
Kendi ürünün. Oo.
Yayla don. Yaylamız don.
Yayladan.
Yayladan kaldırıyoruz ağırlık.
Yayla nerede sizinki? Don. Tamam. O da biraz daha yukarıda. Bakın ürünlerini ablamızı unutmayın. Mutlaka yazın tatile geldiğinizde mutlaka bu buralara uğrayın. Cuma günü. Kendi ürünleri gerçekten lezzetli. Dönüşte de mutlaka uğrayıp alışveriş yapacağım. Kolay gelsin ablacığım. Bakın burada kendi yumurtalarını da üretiyorlar. Burada da patlıcan kuruları var. Bakın bu şekilde. Kolay gelsin.
Her şeyi bulabiliyorsunuz pazarda. Dediğim gibi burada peynirciler de oluyor. Peynir, zeytinciler de oluyor. Yaz mevsiminde biraz daha artıyor. Meyveler daha fazla oluyor açıkçası. Bakın burada bir sürü zeytin çeşidi var. Ee, buraya da geldiğinizde mutlaka uğrayın. Ee, yumurtada köy yumurtaları çok lezzetli. Buradan hep alışveriş yaptığım bir yer burası. Ee, çok lezzetli ürünleri. Zeytinleri sizler zaten buraya taşınırsanız eğer kendiniz de yapabilirsiniz. Gayet lezzetli oluyor. Arkadaşlar şimdi pazara geldik. Burada doğal çam e, ve çiçek balı buldum. Bakın. Şundan bir tane aldım. Şöyle bir polen. E, biliyorsunuz bunu bala karıştırınca çok güzel oluyor. E, şimdi biraz da pazarımızı gezelim tekrardan. Şimdi pazarımızda gerçekten çok güzel ürünler var. Ee, ben size birkaç şey daha şimdi göstereceğim. Şu an gözüme takıldı çünkü göstermek istiyorum size. Hemen ekranı çeviriyorum. Şöyle bir ürün gördüm. Abi bu nedir? Abi, çay yapılıyormuş.
Çay yapılıyormuş.
Ada çayı mı acaba?
Değil, ada çayı gibi çay yapılıyor.
Ha. Abla da bilmiyor herhalde. Bakın arkadaşlar böyle bir şey bulduk ama sahibi şu an namazdaymış. O yüzden e, ne olduğunu pek çözemedik. Yan taraftakileri de sorduk ama e, tam bir şey diyemediler. Çay yapıldığını söylüyorlar. Ürünler sizin mi ablacığım? Nereden geliyor? Fethiye'nin. Bakın arkadaşlar bu şekilde dekoratif olarak da kullanılabilir. Gerçekten çok güzel ve çok kaliteli. Tamamen ağaç parçasıyla yapılmış. Çok güzel. Fiyatlar nasıl? Göre değişiyor. Tamamdır. Merhaba, kolay gelsin. Bunun ismi neydi?
Kuzu göbeği mantarı.
Kuzu göbeği mantarı nasıl yapılıyor acaba? Bir de onu öğrenebilir miyim?
Bunu şöyle,
Buraya özgü bir şey değil mi?
e, evet buraya özgü bir şey. Dik bir şekilde kesiyorsunuz. İçini dışını güzel bir şekilde yıkıyorsunuz ılık suyla.
Yıkıyoruz.
Ondan sonra sote haline doğrayıp e, soğanla beraber kavuruyorsunuz.
Kavuruyoruz normal mantar gibi. Aynı şekilde.
İsterseniz yumurta ekleyebilirsiniz. Bunun ayrı şekilde dolması, kebabı, çoğu şeyi yapabiliyor.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İyi günler. Rastladığım arkadaşlar bu ekmek oldu. Bazlama şeklinde bir ekmekler var. Gerçekten güzel gözüküyor. Yumuşak da üstelik. Bunlar da tavsiyelerimin içerisinde. Bakın şunlar var. Bunları da ben çok bilmiyorum açıkçası. Bıldırcın yumurtaları var. Bakın zeytinler yüz elli liraymış bu şekilde bidonu. Baklava satanlar var. Yani aslında pazarda yok yok.
Bu da Şevketi Bosta diye bir e, sebze herhalde diye düşünüyorum.
Şevketi Bostan.
Nedir ablacığım bu? Biliyor musunuz?
Biliyorsun hayatım.
Nasıl bir şey bu?
Be- benim kızım biliyor. Kıbrıslı damadım olduğu için. Bu şeyle yavrum parça etle pişiyor. No, he.
Parça etle pişiriliyor. Sebze o zaman.
He. Bir şeyle yumurta, un miyanesini yapıyorsun.
Yapıyorsun.
He, dişlerde çektirdim de konuşamıyorum.
Olsun olsun, önemli değil.
Ağzımı kapatıyorum da. Vallahi kızım çok güzel yapıyor.
Çok güzel.
Onlar Kıbrıslılar alışkın olduğu için. Akdeniz bitkisi.
Akdeniz bitkisi.
Ha, oldu canım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler. Buradaki pazar da biraz böyle e, üstü kapalı bir pazar. E, burada yazında ve kışında rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Biz genelde yaz aylarında e, tercih ettiğimiz genel olarak kapalı olduğu için tercih ediyoruz. Marketlerden hem avantajlı hem de aynı zamanda baktığımızda genelde zaten yaz aylarında altıdan sonra geliyoruz buraya. Ee, akşam altıdan sonra daha iyi oluyor çünkü hava biraz serinlemiş oluyor. Kış aylarında da zaten korunaklı olduğu için çok büyük bir kış geçmiyor. Ee, o yüzden burası gerçekten avantajlı bir e, pazar. Ee, mesela size bir de e, buranın mermerlerini göstereceğim hemen. Burada alt kısımlarda hep böyle sabit mermerler var. Bu mermerlere hemen tezgah kuruyorsunuz zabıtadan numara aldıktan sonra. Herkesin belli bir numarası oluyor. Mesela buranın altmış beş numarası. Siz buraya tezgahınızı kurabiliyorsunuz. Demin de gördüğümüz gibi mantarlarımız burada. Kolay gelsin. Teyzelerimiz çok tatlı gerçekten. Hepsi e, köylü teyzelerimiz. Hepsi çok tatlı insanlar. Hepsi de e, normalde salı pazarına da gelenler genel olarak halden alınan ürünlerle geliyorlar. Buradaki cuma pazarı tamamen köylü pazarı. Hatta böyle fazla fazla veriyorlar ürünleri. E, o yüzden cuma günü köylü pazarını daha çok tercih ediyoruz. Burada yediğimiz domates ve e, örnek veriyorum salatalığın tadı hiçbir yerde gerçekten yok. Ben İstanbul'da böyle bir domates, böyle bir sebze, böyle bir pırasa yemedim açıkçası. E, o yüzden e, köylü pazarını çok tercih ediyoruz. Tavuğu bile dediğim gibi buradan alabiliyorsunuz. Ee, çok güzel bir pazar. Şimdi çıkışın öbür tarafına geldik. Buradan tekrardan bir tur attıracağım sizlere. Buranın da e, meşhur dediğim gibi e, kuzu göbeği sedir mantarı olarak geçiyormuş burada. Tekrardan buradan da satılıyor gördüğünüz gibi. Burada da çilek fidelerimiz var. Bu abimiz her hem salı pazarları hem cuma pazarları burada baharatlarını mutlaka satar. Gerçekten çok güzel. Ada çayını kullandım. Çok güzel. Bu da karabaş otuymuş bakın. Demin görmüştük. Karabaş otuymuş. Ee, bununla çay yapılıyormuş. Bu da aynı şekilde. Bakın bunlar da kekik.
Yine dönüyoruz dediğim gibi aynı şekilde pazarı baştan sona tekrar bir dolaşalım. Eksik olanlara bakalım. Daha sonrasında alışverişimizi yapacağım. Fiyatlar değişiyor biliyorsunuz ki o baştan sona hepsi aynı değil. Sonuçta herkes tekel olduğu için, herkes bahçesinden çıkardığını koyduğu için genel olarak fiyatlar farklı farklı oluyor burada. Çok özel bir e, tavuğun yumurtası, bakın rengini görüyorsunuzdur. Mavi yumurta diğer yumurtalarından farklı. Çok özel. Ben daha önceden İstanbul'da bu yumurtadan yemiştim. Çok lezzetli bir yumurta. E, genelde bulunmayan bir yumurta. Cins bir tavuğun yumurtası. E, onu da mutlaka İstanbul'da da olsa diğer yerlerde de olsanız mavi yumurtayı mutlaka deneyin derim. Çok lezzetli gerçekten. Bakın hep tarla ürünleri. Kolay gelsin. Hep tarla ürünleri, bakın kocaman. Kolay gelsin. Abicim bu nedir? Kiriş. Ne için kullanılıyor?
Ben yemek yapıyorum bunda.
Yemek yapılıyor. Ben ilk defa gördüm de. Sebze yemeği. Ispanak gibi mi böyle?
Ya bunu normalde börek yaparsın. Normal bunu pırasa gibi pişiriyorsun yani bunu.
Börek yap. Pırasa gibi. Pırasa gibi. Tamam abicim, kolay gelsin. Dedim, doğal ekmekler satıyorlar. Tezgah tamamen organik görüyorsunuz. Bakın yufkalarından tutun her şey ne kadar organik gözüküyor. Ee, gerçekten çok avantajlı. İstanbul'da maalesef bu şekilde organik ürünler yiyemiyorduk. Bakın burada dereotundan tutun baklaya kadar tüm ürünler mevcut. Burada ada çayı, mumlar var. Ee, şöyle bir özel, görüyor musunuz? Diş macunundan tutun sarı kantaronuna kadar var. Saç bakım yağları da var. Gerçekten çok avantajlı, güzel bir e, tezgah bu. E, buradakilerin hepsi de tamamen organik gözüküyor ve fiyatları gerçekten oldukça uygun, görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, şimdi pazarımızı gezdik. Alacaklarımızı aldık. Ben onları e, Emrah'a pasladım. E, şimdi baktığımızda pazarımız e, güzel. E, Cuma pazarı dediğim gibi. Salı günleri de burada bir pazar kuruluyor. Onu da tercih edebilirsiniz. Bir de cumartesi günleri burada bir pazar kuruluyor. Merkezde bu olan pazarlarımız. Hemen e, Paspatur Çarşısı'na da yakın. E, bu e, Amintaş Mezarlıkları'nın altında kalıyor. Kanalın hemen yanında. Zaten taksi durakları var burada. Oradan başlıyor komple. Bütün pazarı gezebilirsiniz. Bugün de pazar e, fiyatlarımızdan biraz bahsetmiş olduk. Piyasaya göre bence uygun fiyatlar.
Siz de benim videolarımın devam etmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Ee, herhangi bir sorunuz varsa mutlaka bana yorum kısmına yazın. Like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.